Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün Granny Pixel modu arkadaşlar. Yani piksele biliyorsunuz. Piksel bence gözükmüyor arkadaşlar valla. Bulanık gösteriyor ya. Piksel arkadaşlar, baksanıza her taraf piksel modu arkadaşlar. Yani eski pikselin moduna benziyor. Eski televizyonlar falan arkadaşlar böyle pikseli gösteriyor ya arkadaşlar. Siyah beyaz gibi. Bazen arkadaşlar eskisi gibi piksel modu arkadaşlar bu oyun. Moduk'ta oynuyorum arkadaşlar. Bakın Granny böyle hakikaten piksel modu. Granny is H R piksel arkadaşlar. Bu modu ilk defa oynuyorum. Farklı modda gelecek arkadaşlar. Yazıyorsunuz. Farklı modları bulacağım ama. Modu bulursam mod gelecek, tamam mı? Modu bulmadan oyun oynayamıyorum valla. Modu bulursak oyun gelecek arkadaşlar. Çok yazan oluyor. Abi mod çeker misin? Abi mod yapar mısın? Evet arkadaşlar, modu bulursam arkadaşlar oynarım tabii arkadaşlar. Bunu tekrardan hatırlatmak istedim. Arkadaşlar bu arada atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız çok sevinirim valla. Evet arkadaşlar, şu an Granny Pixel modu arkadaşlar. Devamı gelecek. Farklı modlar bulacağım. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayalım. Aa, çok sıcak vallahi arkadaşlar. Sıcak da vallahi Granny çekiyoruz ha. Çok sıcak arkadaşlar. Ev bile sıcak yani. Ev bile sıcak ya. Evet, şimdi başlayalım. Her zaman gibi. Evet, bizim bizim Granny burada. Evet, şimdi açılıyor. Madem Unity. Oo. Arkadaşlar bakın. Açılış böyle. Hakikaten bakın. Granny'e bakın arkadaşlar. Kafası var herhalde, baksanıza. Kafası var. Vücudu nerede acaba bunun? Aa işte vücudu gözükmüyor ya. Aa işte bu piksel modu. Tabi vücudu gözükmez. Vücudu gözükmez tabi. Ama burada şey var. Kapan var. Kapanı açabiliyoruz. Baksana arkadaşlar. Oyunu böyle bak. Platuşu böyle yapmış adamlar. Başlıyorum valla. İyi, tam reklam çıkmıyor. Ay internet kapalı bende. Aa internet çıkmış. Dur şu interneti kapatayım ben. Dur bir saniye arkadaşlar. İnterneti kapatmam lazım. Evet, reklam çıkıyor ya, o yüzden en gıcık olduğum şey reklam çıkmaması. Dur, interneti kapatınca reklam çıkmıyormuş. Ha reklam gitsin ya. Abi de şunu atlasak olmuyor mu? Abicim hiç sevmedim valla buna. Abi niye interneti kapatmadık ki? Ha, interneti kapatın bak. İnterneti kapat. Kapatınca reklam koymuyor. Evet arkadaşlar, reklam çıktı bir saniyede. Kapatamam onu. Şu bitsin valla. Şu bitince kapatmam lazım valla şöyle. Şu bitsin önce. Az bir şey kaldı. Ne bitti galiba. Az kaldı bana. Evet lan bitti arkadaşlar. Valla kusura bakmayın ya. Kusura bakmayın arkadaşlar. Olur böyle hatalar valla. Evet reklam bitiyordu.
Ha, bitti. Ha, şu reklamları bitti artık. Başlıyoruz tamam arkadaşlar. Hazırsanız başlıyoruz. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Evet, hazırım vallahi arkadaşlar. Aa, The Granny Pixel modu. Ama daha bir. Gün bir yani. Oo, odamıza bakın bak. Odaya gelsinize bak. Aa, şu odaya gelin. Oo, şu odaya baksanıza rengarenk olmuş. Aa, şu bunlar bence şey değil mi? Televizyondaki aynı şey değil mi ya? Dur bir dakika arkadaşlar bak, televizyonun gibi aynı şey yapmış ya vallahi. Oo, bu da böyle olmuş lan. Aa, Granny acaba? Aa dur, Granny. Aa, Granny piksel olmuş. Aa işte baksanıza Granny şu an rengarenk olmuş. Ay, oyun kasıldı lan. Baksanıza arkadaşlar solan böyle. Her taraf rengarenk olmuş arkadaşlar baksanıza. Her bir sürü renk var vallahi. Kırmızı, siyah, yeşil. Ha, bu normalde arkadaşlar piksel. Aynı şey gibi. Şey, şey gibi desem. Sinyal yok tuşu var ya, sinyal yok gibi olmuş. Dur bir dakika ya. Granny nereye gitti lan? Aa, Granny aşağı bug'a girdi galiba. Aa aşağı Granny Granny bug'a soktum ya. Allah Allah. Aşağı baksanıza Granny böyle. Arkasına nasıl bunu? Ay, canlandı galiba. <laughs> Kaçalım gidelim. Lan geldi Aşır. Kaç kaç kaç. Ben vurdum Aşır. İlk ölüm yaptım valla. İlk vuruşumuzu vurduk. Yani daha iki. Aşır ikinci gündeyiz. Evet şu an odamız arkadaşlar. Her taraf rengarenk olmuş baksanıza. Her taraf rengarenk. Baksanıza arkadaşlar odada böyle rengarenk olmuş. Kapıda bile renkli arkadaşlar. Kırmızı kapı. Aa, kapıyı kilitlemiş bu kadın ya. Dur kadın gelsin. Dur kadın, kadın buraya gelmesin abi. Ama da kilitlemiyor kapıyı ya. Bu ne böyle kilitliyorlar bazen. Açılıyor, açılıyor, açılıyor. Abi Granny geldi. Açıldı galiba kapıyı da. Aa dur lan. Bizi görmesin ha. Cam sikiyoruz bak şimdi burada. Gitti mi Granny ya? Gitti mi bilmiyorum ama. Gitti mi Aşır? Aa git. Gitmemiş. <laughs> Gitmemiş. Yakalandım ya. Nasıl yakalandım orada? Kapının arkasında beni gördü valla. Gizlenmiştik ama oraya. <laughs> Evet şimdi kapı kilitli değil, değil mi abi? Kışın kapı kilitli değil. Evet şu an her taraf piksel arkadaşlar. Tuvaletler böyle.
Aa, bu ne lan? Aşağı böyle bir insanesi var. Burası böyle olmuş. Her tarafa baksanıza rengarenk arkadaşlar vallahi. Her taraf renkli. Aa, burası da değişik. Bu ne lan böyle? Aa bak burayı böyle yapmışlar vallahi arkadaşlar vallahi. Burası böyle olmuş. Ha buradan tabii yol yoktu ya. Dur şimdi. Arabaya bakalım mı aşağı? Araba aa. Oha. Ama burası Minecraft tarzı lan. Baksanıza aşağı. Aa burayı ne böyle yapmışlar? Aa. Minecraft baksanıza, Minecraft teması yapmışlar burayı da valla. Güzel olmuş. Aa aşağı gelin. Aşağısına bakın. Aşağısı ay Granny geldi. Ne aşağısı merak ettim ya. Aşağısı aşağısını gördünüz değil mi? Aşağısı bir tuhaftı vallahi bak. Aşağısını bir daha bakacağız dur. Aşağısını merak ettim ya. Aşağısını biraz tuhaf buldum ha. Evet gene Jack'te odamıza uyandık gene. Bunda da tabii böyle. Ama işte mutfağı bak böyle olmuş. Her taraf renkli. Piksel modu. Soldan böyle. Aa arka bahçe de böyle olmuş ha. Aa arka bahçe bak. Arka bahçe piksel modu olmuş. Aa Granny geldi mi? Dur Granny böyle çağırayım ya. Ben rahat aşağı bakmam lazım. Arka bahçe benden bak. Ev böyle. Dışı böyle. Bu böyle aşağı bak. Şey bile değişmiş. Petroki evin değişmiş. Ha Granny geldi, hadi gidelim. Aa şu, şu her taraf renkli baksanıza. Her yer renkli valla. Bak her taraf renkli aşağı baksanıza. Her taraf renkli ya. Aşağı inelim aşağı. Aşağısı nasıl acaba? Aşağı tam bakamadık. Aa aşağı baksanıza. Aa bu Baldi değil mi? Baksanıza Baldi'nin duvar kağıdı koymuşlar buraya. Aa burası gene aynı. Araba aynı aşağı valla. Yani burası valla Baldi'nin şey yapmışlar valla arkadaşlar. Bu bence Baldi aşağı Baldi. Baldi'nin aşağısını böyle koymuşlar. Lan da görüne gelmedi galiba ya. Allah Allah. Lan Granny böyle baka girdi galiba. Aşağı ne oldu? Ha? Aşağı bak Granny bak girdi. Ay dur geliyor. Aşağı Granny geliyor aşağı. Pixel Granny geliyor. Her tarafa bakın. Her taraf renkli aşağı baksanıza. Her yer renkli. Her taraf renkli aşağı. Yani Granny'nin Pixel modu ama her taraf renkli olmalı. Vallahi modu beğendiniz mi aşağı? Modu bak böyle. Pixel mod.
Şu an odalar böyle renkli, baksanıza. Odalar renkli arkadaşlar valla. Duvarlar böyle rengarenk tarzı yapılmışlar. Rengarenk, rengarenk, rengarenk. Evet, son kez gelsin bakalım. Nerede son gündeyiz. Arkadaşlar Granny son kez geliyor. Evet arkadaşlar, Pixel Granny arkadaşlar. Granny Pixel oldu. Bakın her taraf renkli arkadaşlar, baksanıza. Her yer renkli. Her taraf renkli. Granny bile değişik aslında. Granny bile değişik. Evet, öldük arkadaşlar valla. Modu beğendim valla. Mod güzel olmuş. Ha, gene reklam koydu değil mi? <laughs> Evet, dur atlayayım, atlayayım şunu, atlayamıyoruz. Aa, dur atlamıyorum galiba, dur lan. Az kalsın video bitiriyorduk ha. Evet, reklam çıkabiliyor. Çok kusura bakmayın. İnternet kap aslında internet kapattım ben ya. Ne reklam çıkıyor ki bilmiyorum. Niye de reklam çıkıyor ya? Dur şuna. Granny şu an öldüm Allah. Ha işte Granny şimdi bizi bıraktı. Bak Pixel Granny arkadaşlar. Final sahnesini izleyeceksiniz. Bir de şimdi ha, yiyecek şimdi. Yiyecek bizi, yiyecek. Ha, bir de yedi vallahi arkadaşlar. Pixel modunun sonu görmüş olduk. Ama işte Game versiyonu böyle arkadaşlar. Game versiyonu böyle. Evet. Arkadaşlar mod böyleydi. Modu beğendiyseniz abone like atın. Videomuz bu da arkadaşlar. Farklı modlar çekeceğim. Abone like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Tamam mı?